Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellak iken eski hamam içinde. Baban doğdu dediler. Koştum eve vardım, kucağıma bir yumurta verdiler. Yumurta elimden düştü kırıldı, içinden bir kocaman horoz çıktı kaçtı. Başladım kovalamaya. Taş attım değmedi. Ceviz attım, cevizden bir kocaman ağaç bitti. Üstündeki cevizleri düşüreyim diye taş attım değmedi. Toprak attım, ağacın bir başı tarla oldu. Kimi dedi pamuk ek, kimi dedi karpuz ek. Karpuz ektim. Öyle bir karpuz verdi ki tarla, develer taşıyamadı. Karşıma bir çocuk çıktı. Karpuzundan versene dedi. Bir karpuz verdim, bir orduya yetti, yarısı arttı. Ben de bir karpuz keseyim dedim. Keserken çakım içine kaçıverdi. Elimi soktum, alamadım. Gözümü soktum, göremedim. Kendim girdim, yedi sene aradım, bulamadım. Yedi sene gezdim dolaştım, nihayet karpuzun kapısına ulaştım. Vay anam karpuz, evin köyün yıkılası karpuz. Bir yanı sazlık samanlık, bir yanı tozluk dumanlık. Bir yanında demirciler demir döver denk ile, bir yanında boyacılar boya boyar bin çeşit renk ile. Bir yanında Ali Osman Devleti cenk eder top ile tüfek ile. Ben de tüfeği görünce iki kalktım bir hopladım, attım kendimi dışarı. Neyse efendim, uzatmayalım mesaneyi, patlatmayalım kestaneyi. Sözün azı uzu, armudu taşlayalım, dibinde kışlayalım. Müsaade ederseniz masala başlayalım. Bir zamanlar Ninova ve Babil şehirlerinin arasındaki büyük bir kulenin harabelerinde suda ve karada yaşayan bütün yılanlara hükmeden Yılanlar Şahı yaşarmış. Amedi şehrinin valisi olan oğlu şah babasına şunları yazan bir mektup yollamış. Cennetin sonsuz yaşam bahşettiği şah babam, sen çok yaşa. Geçen bahar sultan gelininiz ve şehzade torununuz hastalandılar. Doktorlar dermanlarının Ararat Dağı'nın göllerinde yıkanıp suyundan içmek, çiçeklerinden yiyip merhem yapıp sürünmek olduğunu söylediler. Ben de mahiyetleriyle beraber onları Ararat Dağı'na yolladım. Onlar yola çıkmadan önce de civar bölgelerin prenslerine ve valilerine durumu anlatan, onlara yardımcı olmalarını rica eden mektuplar yolladım. Ama Aturpat Prensi yardımcı olmak yerine saltanatınızın varisi olan torununuz şehzadeyi öldürmek için bunu fırsat bilerek sultana ve şehzadeye saldırdı.
Ararat Dağı'nın eteğinde çok kanlı bir savaş oldu. Savaşın olduğu meydana komşu olan tarlada sürüsünü güden bir çoban sopasıyla Aturpat Prensi'nin askerlerinin saldırısını püskürterek sultan gelininizi ve şehzade torununuzu kurtardı. Ben bu yaptıklarından dolayı Aturpat Prensi'ni cezalandıracağım. Size düşen şüphesiz ihsanınızla bu asil insanın iyiliğini en iyi şekilde mükafatlandırıp beni bu iyilik borcundan kurtarmaktır. Bu mektubu alan Yılanlar Şahı yanına bir oda dolusu altın ve mücevher alarak Beroi ve Amedi şehrinin arasındaki harap bir kalede bulunan saraylarından birine gidip çobanın yolunu gözlemeleri için yola gözcüler dikmiş. Amedi ve Beroi şehirleri arasında hayvan tüccarlığı yapan birinin yanında çalışan çoban, Yılan Şahı'nın sarayının yanından geçen yoldan iki şehir arasında gidip gelirmiş. Çoban saraya yaklaşınca yılanlar şahlarına bir haberci gönderip yolun kenarına yaklaşıp büyülü bir ezgi çıkarmaya başlamışlar. Bu sesi sadece çoban duyabiliyormuş. Dinledikçe bayılacak gibi olmuş, gözleri kararmış, sanki yer göğe, gök yere karışmış. Arkadaşlarına siz gidin, benim sürümü de alın, ben biraz burada kalıp dinleneceğim, size yetişirim diyerek onları önden yollamış. Arkadaşları gözden kaybolunca kendine gelmiş. Ama ne görsün, etrafı her türden, her renkten yılanlarla çevriliymiş. Karşısındaki altın bir tahtın üzerinde başında çok kıymetli mücevherlerle süslenmiş bir taçla koca bir yılan oturuyormuş. Bir tane yılan da çobanın kahramanlığını, mazlumları cesurca savunmasını, nasıl şehzadenin ailesini kurtardığını öven bir metiye okuyormuş. Metiye bitince yılan şahı çobanı selamlamış. Ona, yardımsever asil insan, işte sana altın ve değerli mücevherler, İstediğin kadar al. Ayrıca eğer kalbinden geçen bir arzun, bir dileğin varsa onu da gerçekleştirip oğlum şehzadenin ailesinin can borcunun karşılığını ödemek isterim, demiş. Çoban bir çuvala altın ve mücevherleri doldurduktan sonra yılan şahına dönüp hayvanların dilinden anlamak isterdim, demiş. Yılan şah, duydukların gördüklerinden sonra bu isteğinin çok büyük bir bedeli olabilir. Yine de istiyor musun? Diye sormuş. Çoban bedelini ödemeye razı olduğunu söyleyip isteğinden vazgeçmemiş. Kendine geldiğinde bir çuval altınla Ararat Dağı'nın eteğindeki evinin bahçesinde bulmuş kendini. Eve bir çuval altınla geldiğini gören karısı bunları nasıl bulduğunu sorduğunda olanları ona anlatmış. Karısı da biz bu altınları çıkaramayız. Çıkarırsak bizi öldürürler. Altınları da alırlar. İyisi mi biz bunları saklayalım. Sen de tüccarın yanındaki işine devam et ki kimse bir şey anlamasın diye akıl vermiş. Çobanın da aklına yatmış bu fikir.
Eskisi gibi yaşamaya devam etmişler. Tek fark çoban hayvanların dilinden anlıyormuş. Duydukları karşısında bazen güler, bazen tüyleri diken diken olurmuş. Hayvanlar insanların bütün sırlarını ve bazen gelecekte olabilecek olanları da biliyorlarmış. Yine bir gün tüccarın koyunlarını otlatırken bir ağacın altındaki iki karganın konuşmasına şahit olmuş. Kargalar ertesi gün bir hırsız çetesinin tüccarın mallarını çalacaklarını konuşuyorlarmış. Çoban korkuyla eve gelmiş ve ne yapacağını bilememiş. Olanları karısına anlatmış. Karısı da madem öyle sabah erkenden kendini al git tüccarın kahyasına. Bu duyduklarını ona anlat. O bulsun bir çaresini demiş. Bu fikri beğenen çoban sabah kahyaya gitmek için yola çıkarken horozunun kıkırdadığını, köpeğinin de homurdandığını duymuş.
Gizlice onları dinlemeye başlamış.
Söylesene usta horoz,
demiş köpek.
Efendimiz Kahya'ya her şeyi anlatacak. Bilmiyor ki o Kahya eşkıyalarla dost. Kahya eşkıyalara onun adını verecek. Sen niye kıkırdayıp durursun? Bilmez misin ki eşkıyalar efendimizi öldürecek, sonra eve gelip senin kafanı kesecekler, beni vuracaklar. Efendimize ait olan her şeyi yağmalayıp mahvedecekler. Hı, ne kadar erken olursa o kadar iyi,
diye yanıtlamış horoz küçümseyerek.
Hepsi bana itaat eden kırk karılık bir ailem var. Efendimiz akıllı olsaydı karısının boş aklına aldırış etmez, o kadar zengin olduğu halde korkudan bu sefil hayata devam etmezdi. Yılan şahından hayvanların dili yanında diğer dünya dillerini anlamayı da isterdi. Zenginliğine zenginlik katardı. Kendisi ölmez, evine de bir zarar gelmezdi. Ama artık ölümü hak ediyor.
Bunu duyan çoban hemen koşmuş varmış yılan şahına.
Şahım, senin lütfuna ve keremine muhtacım. Kalkıp kapısına kadar gelen dilek sahiplerini hayal kırıklığı içinde geri çevirmek siz yılanlar şahının şanına yakışmaz. Bu aciz kulunuz hayvanların dilinin yanında tüm dünya insanlarının dillerini de anlamayı ister. Beni ihsanınızdan mahrum etmeyip son isteğimi de yerine getireceğinizi ümit ederim, demiş.
Yılan şahı bu sözleri pek bir beğenmiş. Peki demiş ve Ararat Dağı'nda biten kelamkeşir otunu kaynatır içerse tüm dünyada konuşulan dilleri anlayacağını söylemiş. Çoban yılan şahının dediğini yapmış ve tüm dünyadaki dilleri konuşabilir ve anlayabilir olmuş. Bölgedeki bütün tüccarlar ona gelir, başka diyarlara yapacakları ziyaretlerde onu yanlarında tercüman olarak götürürlermiş. Birçok tüccar çocuklarına ondan eğitimler aldırırlarmış.
İşte bu tüccarlardan birinin oğlu aradan geçen uzun seneler sonunda eğitimini tamamlayarak evine dönmüş. Bir akşam oğlan babasıyla bahçelerinde dolaşırken başlarının üzerindeki ağaçlarda serçeler kendi aralarında öyle cıvıldaşmaya başlamışlar ki adeta baba oğul birbirlerini duyamamışlar. Tüccar bu duruma kızmış ve kuşları kovmak için başlamış ağaçları taşlamaya. O taşladıkça kuşlar daha bir yüksek sesle ötmeye başlamışlar. En sonunda oğlan babasını sakinleştirmek için "Sevgili babacığım, sana serçelerin aralarında neler konuştuğunu söylememi ister misin?" diye sormuş. Sormuş ama babasını sakinleştireceğine daha fazla sinirlendirmiş. Babası sinirli sinirli "Nasıl olacakmış o? Sen kahin ya da büyücü müsün de serçelerin dilinden anlayacaksın?" diye oğlana çıkışmış. "Sevgili babacığım, ne kahinim ne de büyücüyüm. Hocam bana bütün hayvanların dillerini öğretti," demiş oğlan. Bunu duyan baba daha da bir küplere binmiş. "Yazık oldu o kadar seni yetiştirsin diye hocana verdiğim paralara. Ben seni ondan insanların dillerini öğrenmen için yolladım. Sense tutmuş hayvan dili diyorsun bana. Ticareti de hayvanlarla yaparsın artık," demiş. "Babacığım, sabırlı ol. Hocam önce hayvanların dilinden başla. Onların dilini çözdükten sonra insanlarınki çok kolay diyerek bana önce hayvanların dilini öğretti," demiş oğlan. Evlerine dönerken köpekleri kızgın kızgın onlara doğru havlıyormuş. Tüccar şaşırmış bir şekilde "Bu köpeğe ne oldu acaba? Neden beni tanımıyormuş gibi havlıyor ki?" demiş. Oğlan "Sana ne dediğini açıklayabilirim," demiş. Ama tüccar kızgın bir şekilde "Bu saçmalıkları bırak, zaten senin eğitimin için harcadığım paraya yanıyorum," demiş ters bir şekilde. Eve gelmişler, yemeğe oturmuşlar ama o da ne? Bu sefer havuzlarındaki kurbağalar hep bir ağızdan başlamışlar vıraklamaya. Öyle vıraklıyorlarmış ki sesleri ortalığı ayağa kaldırıyormuş adeta. Sesten rahatsız olan tüccar, "Bu hayvanların nesi var bugün? Neden bu kadar çok vıraklıyorlar? Zaten huzur falan kalmadı, bir de bunlar başladı şimdi," diye söylenmiş. Oğlan yine, "Babacığım, istersen sana ne söylediklerini açıklayabilirim," demiş. Zaten koca akşam huzuru kaçan tüccarın sabrını taşıran son damla olmuş bu. Oğluna açmış ağzını, yummuş gözünü. "Sen hala konuşuyor musun? Çabuk yıkıl karşımdan, gözüm seni görmesin," diye oğlunu kovmuş. Oğlan odasına gidip mışıl mışıl uyumuş. Sabah olduğunda babası uşaklardan birine emir verip erkenden oğlanı uyandırması için yollamış.
Oğlan apar topar kapıda kendisini bekleyen bir arabaya bindirilmiş. Nereye gittiklerini, neler olduğunu anlamaya çalışan oğlan yanındaki arabacının için için ağladığını fark etmiş. Ona "Neden böyle üzgünsün, nereye gidiyoruz?" diye sormuş. Başta pek bir şey söylemeyen arabacı oğlanın soruları karşısında en sonunda "A benim zavallı oğlum, seni öldürmeye götürüyorum. Bunu da babanın emriyle yapıyorum" demiş. Beyninden vurulmuşa dönen oğlan ne olduğunu anlayamadığı için hayretle "Ama ben ona ne yaptım da benim ölmemi istiyor?" diye sormuş. Arabacı, "Sen ona hiçbir kötülük yapmadın ama onun parasını boşa harcayıp istediği şekilde eğitim almadığın için senin onun yüzünü kara çıkardığını düşünüyor" demiş. Oğlan arabacıya, "Eğer durum buysa beni hemen şuracıkta öldür" demiş. Arabacı, "Oğul, bunu sana yapmaya yüreğim dayanmaz. Hem seni öldürmeyip hem de kendimi babanın gazabından kurtaracak bir yol bulmalıyım" demiş. Ormana doğru arabayla ilerlerken bir kurt gören arabacı hemen kurdu avlayıp kalbini çıkarmış. Oğlanı ormanda bırakmış, oğlanın kalbi diye babasına kurdun kalbini götürmüş. Bayağı bir yürüdükten sonra oğlan ormanın sonuna doğru bir çobanın ve ailesinin yaşadığı bir eve varmış. Onların kapısını çalmış ve geceyi onların evinde geçirip geçiremeyeceğini sormuş. Çoban karşısında bu kadar nazik bir beyefendiyi görünce "Hay hay oğul, buyur hanemize hoş geldin" deyip içeri buyur etmiş. Akşam yemeği için sofraya oturmuşlar. Yemek yemeye başlamışlar ki avludaki köpekleri havlamaya başlamış. Oğlan hemen pencerenin yanına geçmiş ve köpeği dinlemiş. Sonra ev sahibine dönüp "Karını ve çocuklarını uykuya gönder. Sen de ne kadar çok silahlanabilirsen o kadar silahlan. Bu gece eşkıyalar senin evine baskın yapıp sürünü çalacaklar" demiş. Bu duyduklarına şaşıran çoban, "Oğul, nereden biliyorsun?" diyerek sormuş. "Ben hayvanların dilinden anlarım. Eğer malını ve canını kurtarmak istiyorsan dediğimi yap" demiş oğlan. Çoban içinden bu zavallı oğlan herhalde kafayı yemiş diye düşünmüş. Biraz garip de gelse oğlanın bu kadar kendinden emin olması çobanın içine bir kurt düşürmüş. Ee, insanoğlu böyledir. Şüphe kurdu bir kere içine düşmeye dursun. Düştü mü ağaca düşen kurt gibi insanı içten içe kemirir durur. Çoban, ne kaybederim ki en fazla bir gece uykusuz kalırım demiş ve karısını çocuklarını evinin tavanına kilitlemiş. Kendi de büyük oğluyla silahlarını kuşanmış, çitin arkasına geçip başlamış beklemeye. Saat gece yarısını vurunca soyguncu eşkıya çetesi baskına gelmişler. Ama karşılarında silahlı çobanı ve oğlunu görünce neye uğradıklarını şaşırıp kaçmışlar.
Ertesi sabah çoban oğlana teşekkür üstüne teşekkür etmiş. Ona burada kendileriyle kalmaları için yalvarmış. Ama oğlan, "Baba çok sağ ol ama dünyada daha çok görmem gereken yer var" diyerek yola koyulmuş. Bütün gün yürüdükten sonra akşama doğru bir çiftçinin evine varmış. Tam kapıyı çalacakmış ki evin arkasındaki gölette dört tane kurbağanın ufak bir şişeyi kendi aralarında yuvarlarlarken bir şeyler vırakladıklarını duymuş. Vıraklamalara kulak kabartmış, sonra kapıyı çalmış. Kapıyı çiftçi açmış. Oğlan çiftçiye onların evinde geceyi geçirip geçiremeyeceğini sormuş. Çiftçi, "Hay hay oğul, başımızın üstünde yerim var" diyerek oğlanı içeri davet etmiş. Yemek yerken bütün ailenin üzgünlüğü oğlanın dikkatini çekmiş. Oğlan bunun sebebini sormuş. Çiftçi biricik kızının bir hastalığa yakalandığını, yakınlarda kızını muayene eden doktorun bir ilaç gönderdiğini, fakat ilacı getiren uşağın yolda ilacı düşürdüğü için artık kızlar için bir umutları kalmadığını, gözlerinin önünde her gün biraz daha eridiğini anlatmış. Oğlan eve girmeden önce gördüğü kurbağaları hatırlamış. Çiftçiye ilaç şişesinin evin arkasındaki gölette olduğunu söylemiş. Buna şaşıran çiftçi, "Bunu nasıl biliyorsun oğul?" diye sormuş. Oğlan da hayvanların dillerini bildiğini ve göletteki kurbağaları anlatmış. Buna pek inanmasa da bir umut çiftçi gölete ilacı aramaya gitmiş ve elinde ilaç şişesiyle dönmüş. İlacı kıza vermişler. Sabah olunca kızın durumunda biraz iyileşme olmuş. Çiftçi oğlana onunla burada kalmasını ve çiftliği beraber idare etmeyi teklif etmiş. Ama oğlan, "Daha dünyada göreceğim yerler var, bana müsaade" diyerek çiftlikten ayrılmış. Biraz yürüdükten sonra yeşillik bir alanda ağacın altında dinlenen iki adam görmüş. Selam verip yanlarına oturmuş. Hoşbeş ettikten sonra adamların yeni hükümdarın devlet kuşu tarafından seçileceği ve ardından olacak kutlamalara katılmak için tepenin ardındaki şehre indiklerini öğrenmiş. Biraz zaman geçince altında oturdukları ağacın dalına iki serçe konmuş. Aralarında bir şeyler cıvıldaşıyorlarmış. Oğlan dikkat kesilmiş ve onları dinlemiş. Daha sonra adamlara dönerek, "Biliyor musunuz, bugün içimizden biri bu ülkeye hükümdar seçilecek" demiş. Bir şey demeden sadece birbirlerine bakan iki adam, deli midir nedir diye içlerinden geçirmişler. Oğlan ağacın altında uyuyup kalınca da, aman bu deli bize bir şey falan yapar, neme lazım, bunu burada bırakıp gidelim diyerek oğlanı ağacın altında bırakıp yola çıkmışlar. Pazar yerinde bütün halk toplanmış, devlet kuşunun salınmasını bekliyormuş. Kuş kimin başına konarsa hükümdar o olacakmış.
Devlet kuşunun salınma saati gelmiş. Salındığında bütün gözler kuşun nereye konacağını izlemekteymiş. O sırada kuş kalabalığın üstünde bir daire yaparak meydandaki herkesin başının üzerinden geçerek şehrin pazar yerine yeni girmekte olan genç bir adama doğru uçmaya başlamış. Bu genç adam iki adam yola koyulduktan bir süre sonra uyanıp arkalarından şehre yola çıkan tüccarın oğlundan başkası değilmiş. Başına devlet kuşu konan oğlan halk tarafından yaşasın hükümdarımız naralarıyla coşkuyla karşılanmış. Eller üzerinde sarayına götürülmüş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra tüccar babasını huzuruna çağırtmış. Oğlunun hükümdar olduğunu gören baba yaptıklarına çok pişman olmuş. Ondan af dilemiş. Oğlan babasını affedip sarayında ona da bir yer vermiş. Oğlan bir ömür adalet ve bilgelikle halkını yönetmiş. Hükmettiği topraklarda insanlar mutluluk içinde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri masalı yazana, biri de dinleyene.